Ah be müdür be. Göt göte gezemedik be. Şöyle bir aküyü taktıramadın. Sana taksınlar aküyü inşallah ya. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya.
Navigasyon. Bak sağa dön, sola dön, güney yönünde dön, kuzeybatıya dön. Saniyede 72 tane komut veriyorsun abla. Vallahi sokarım çanağına ha. Nereden anlayacağız biz onu? Kuzeybatıya dönün, U çekin, geriye dönün, sola dönün, sağa dönün. Heh. 300 metre sonra hafif sola yönelin. Kuzey yönünde ilerleyin. Kuzey yönünde. Bak 200 metre sonra sağa dönün. Azıcık sağa dönün, sola dönün, kuzey yönünde ilerleyin. Güneybatıya dönün, sağa dönün. Ardından sağa dönün, sağa dönün, ardından bir daha sağa dönün. Sağa dönün, ardından sağa dönün, sola dönün, bir daha sağa dönün. Güneydoğu yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün. Kuzeybatı yönünde ilerleyin. Güneybatı yönünde ilerleyin. Hadi bakalım kim kimi delirecek önce. Lan bir sus! Sokacağım ha. Kuzeybatı yönü neresi be? Ben buradan sağa dönüyorum. Kuzeybatıyı burası işte. İyi mi? Kuzeybatı. Oo, gençler dönüyor.
Gençler döndü. Kuzey yönünde, <laughs> tövbe yarabbim. Sağa dönün, ardından sola dönün. Kuzey yönünde ilerleyin. Sağa dönün, ardından kuzey yönünde ilerleyin. Sağa dönün. Kuzey yönünde ilerleyin. Sola dönün, kuzey yönünde ilerleyin. Delirdi. Sağa dönün, ardından sola dönün. Kuzey yönünde ilerleyin. Sağa dönün, kuzey yönünde. 200 metre sonra sağa dönün. 200 metre sonra sola dönün. Sola dönün, sağa dönün. Tam sola dönün, tam sağa dönün. Neredeyiz bilmiyorum. Şöyle gitmek istiyorum ya. Bilmiyorum nereye gidiyorsa. Masal evlerine doğru gidiyorum. Böyle gidiyorum kanka. Böyle gidiyorum bakalım hadi. Hadi bakalım. Sağa dönün, sola dönün. Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. Sağa gidin, sola gidin. Sola dönün, sağa dönün. Kuzeydoğu yönünde ilerleyin. Kuzeydoğu yönünde ilerleyelim hadi. 200 metre sonra sağa dönün, sağa dönün, sola dönün. Acaba nereye girdik Navi de böyle delirdin sen? Oo, tranquila. Götüme girme. Do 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 do. Bu taraftan geç. Buradan geç. Geç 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 geç. Böyle geç. Götüme girme. Ne var götümde? Götümde ne var götümde? Götümde ne var? Buradan geçsene işte, götümde ne var ya? Ya reis götümde ne var ne var? Allah aşkına söyle. Benim görmediğim ne görüyorsunuz siz benim götümde ya? Soracağım vallahi, birinize soracağım ya. Dayanamayıp soracağım ya. Diyeceğim götümde ne var reis? Kanka ne var benim götümde ya? Söyle Allah aşkına ya. Hadi bakalım.